Ya sürekli gürültü yapıp duruyorsun, bir sussana. Bir kendime bir geleyim ya. Hasta oldum zaten, yapsan yaptın bana bunu herhalde. Ama bir iyileşim göreceksin sen dünyanın kaç bucak olduğunu. Hayatını karartacağım senin hayatını. Bittin sen, bittin. Sen. Yeter ama sen görürsün. Ben bir toparlayayım, iyileşme, sen o kapıyı zincire vuracağım sen oraya çıkamayacaksın bir daha oradan. O bana yaptıklarını fitil fitil ödeyeceksin. Hepsini çıkartacağım acısını senden. Sen görürsün. Sonra devam et, devam et o gürültüye patatıya bak ne oluyoruz. Bak oradan çıkabileceğim hiç. Ben acıktım ya, bir şeyler yiyeyim bari. Acıkmaya başladım hazır. Şu yorganın içine öyle yağmur mu geliyor ne? Galiba bugün de mübarek kandilmiş. Allah'ım dualarımızı dileklerimi kabul etsin inşallah. Evet, şey, bir yağmur geliyor. Rahat dur. Rahat dur Allah'ın delisi. Rahat dur. Sıra böyle öyle. Allah'ın delisi rahat dur. Şimdi kalkayım bir şeyler yiyeyim o. Allah'ım. İçine. Bir şeyler atıştım. Ah. Biraz açmaya başladım bir şeyler yiyeyim. Ah. Ay. Ay. Şimdi yardım ki kalmadı. Çekil bakayım. Çekil. Fırından bir şeyler alayım. Ay. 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 Ay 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 ay. Ay oturunca kalıyorum. Ayaklarım ağrı yapıyor. Ay. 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 Ben içecek bir şey var. Ver. Biraz şey vardı. Unuttum nasıl? Ay.
Ay şu vişne var ya, vişnesi beni kurtardı ya. Vişne ve muz var ya. Beni dünyayı deviren ve döndüren bunlar oldu Allah'ın izniyle. Tabii Allah nasip etti de öyle. Allah olmasın ben kendime gelemezsin. Mesela peynir istiyorum ya. Heh. Ay. Dediğim gibi bulantı yapıyor. Ah. Ah. Bismillah. Ah. Zaten midem bulanıyor. Midem çok kötü. Kahvaltı özlemişim. Zor yiyorum, midem bulanıyor. Yemesem de hastayım çok. Ay. Ay. Neden telefon çalıyor? Ay, hadi. Ay. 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 Çok şükür Allah'ım. Gözüm biraz açıldı ama yine bulantı var. Ay. Elhamdülillah ya Rabbi, çok şükür sana. Allah bugüne çıktık çok şükür. Ay. Görecek günüm var. İnşallah görecek günüm var. Çekecek çilem olmasın, görecek günüm olsun Allah'ım.
Ay. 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 Birden fena bulandı. Ay. Of. Ay. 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 Ay, kapıyı kapatın. Cereyan yapıyor, üşümeye başladı. Üşüyorum. Ay, çok şükür. Kapı rüzgardan kapanıyor. Hava bugün serinledi. Gerçi ben yanmayacağım hiç olmazsa. Ay Allah'ım. Çok şükür sana ya Rabbi. Hamdolsun, saat kaç oldu acaba? Bunu çıktı. Ay.